Herkese merhaba, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, yine hareketli bir hafta. Hem dışarıda Fed'in faiz kararı bütün küresel piyasaları ilgilendiren bir durum. Bizde de enflasyon rakamları açıklanacak. İşte B D D K'nın yarın başlayacak bir kararı var. Bakan Nebati'nin yine enteresan <laughs> açıklamaları var. Ve bir de Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun bir önerisi var. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da bizimle birlikte. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, hareketli bir hafta değil mi bu hafta?
Epey hareketli bir hafta. Enflasyon gelecek. Ee, arkasından Amerikan Federal Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Buna karşı Avrupa Birliği ne cevap verecek? Altın fiyatları ne olacak? Epey bir hareketli bir hafta.
Evet. O zaman Fed'in faiz kararıyla bekleyelim mi? Ne dersiniz? Yani bütün küresel piyasaların gerçekten gözü kulağı orada. yetmiş beş baz puan mı, yüz baz puan mı? Diğerleri e, daha mı baskın çıkacak? yetmiş beşin altı mı gelecek? Bir sürü tartışma var. Ne diyeceksiniz?
Şimdi burada ben e, Goldman Sachs'ın bugün yaptığı açıklamaya daha yakınım. Yani Mart'a kadar mantık onu gösteriyor.
Hı hı.
Mart'a kadar Amerikan faizlerinin e, yüzde beşe çıkması gerekiyor. Mantık onu gösteriyor. Çıkaracak mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Şu an tartışma enflasyonu büyümeye karşılık. Çünkü Amerika'da İslam verilere baktığımız zaman olumsuz gelişmeler var. Büyümede olumsuz gelişmeler var. Aslında bütün dünyada var bu olumsuz gelişmeler.
Hı hı.
İşte Çin'de P M I verileri düştü. Japonya ekonomisi bugün açıklandı. yüzde bir nokta altı daraldı. Bunlara karşılık e, Amerika Federal Merkez Bankası gerçek ekonomik kurallarına göre mi, finansal kurallara göre mi hareket edecek yoksa siyasilerin e, baskılarına boyun mu eğecek? Asıl sorunun cevabı bu. Eğer yetmiş beş baz puanın altında bir faiz gelirse bu e, ekonomik mantıktan çıkmış olur. E, şey e, faiz kararı tamamen siyasal baskılar sonucu alınmış olur. Ben yetmiş beş baz puanın üzer-, e, ve üzerinde bir faiz bekliyorum. Ya yetmiş beş baz puan ya da e, yüz baz puanlık bir faiz artışı bekliyorum. Eğer altında olursa e, bu dünyada e, enflasyonu tekrar patlatır, Amerika'da da patlatır. Çok ciddi sıkıntılara neden olur. Bakın ekonomiler geçmişte defalarca denendi, deneysellendi. Bu deneysel çalışmalar sonucunda enflasyonun düştüğü ortamlarda ekonomilerin daha sağlıklı büyüdüğü görülüyor.
Hı hı.
Bugün Garanti Bankası'nın Genel Müdürü'nün, İş Bankası'nın Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamalar doğru. Çağrı yapıyorlar orada. Bizim sağlıklı büyümemiz, büyümemiz ancak enflasyon düşerken olur. Enflasyon yükselirken olmaz diyorlar. Son derece mantıklı ve yerinde çağrılar.
Evet.
Ama nedense bizde Türkiye'de maalesef enflasyonu patlattılar ve enflasyon patlamaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de Türkiye'de de dünyada da enflasyon bu gidişle yükselecek. Nasıl yükselecek? E, veriler çok net. Ekonomilerin daralmasına rağmen temel ihtiyaç maddelerinin fiyatları yükseliyor. İşte Rusya e, tahıl e, koridoru anlaşmasında e, varlığını dondurdu. Bu ne demek?
Evet.
Dünyaya Rusya'dan ve e, Ukrayna'dan daha az tahıl gidecek demek ya da hiç gitmeyecek demek. Şu an durdurduğum çıkışlar, gemilerin çıkışlara izin vermiyorum demek. Bu buğday fiyatlarını bir anda iki saatte yüzde beş yükseltti, daha da yükseltebilir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Diğer taraftan dünyanın en büyük şeker ihracatçısı Hindistan şeker ihracatını durdurdu. Bu kararını e, durdurmuştu. Şimdi bu kararı uzattı. Bazı tahıllarda da yine e, Hindistan ihracatı azalttı. Bu gıda maddeleri fiyatlarının önümüzdeki dönemde tüm dünyada yükseleceğini gösteriyor. E, Türkiye'de de durum aynı. Türkiye'de de yükselecek. Çünkü dünya piyasalarına bağımlı olarak e, piyasalar çalışıyor. Bütün bunlar Türkiye'nin bir de şahsına özgü, kendine özgü enflasyonu önleyecek hiç politikası yok. Sayın Nebati ne diyor? Çok enteresan bir laf ediyor.
Dünyadaki gibi algılamıyoruz biz enflasyonu diyor. Onu zaten biliyoruz diğerlerinden farklı algıladığımızı.
Şimdi, yani al, yani algılamıyoruz. Ne demek dünyadan farklı algılıyoruz? Ekonomi kurallarının dışında hareket ediyoruz diyor.
Evet.
Yani enflasyon algılamada belli zaten dünyada enflasyon ortalaması şu an on iki on üçlerde bütün dünyayı aldığı zaman Amerika'da sekizde, Avrupa'da on nokta dörtte, Almanya'da on nokta dörtte, Çin'de vesairede yükselişler yine devam ediyor. Ama sende enflasyon senin açıkladığın yüzde seksen üç buçukta. Bu ay e, biraz daha bunun üzerine çıkması bekleniyor. yüzde seksen, yüzde seksen üç buçuğun üzerine çıkması bekleniyor. İşte Aralık'ta baz etkisiyle düşer mi düşmez mi onun tartışmaları var. Bana göre düşmez. Ama TÜİK düşük açıklayabilir. Ama bu enflasyon düştü anlamına gelmiyor. TÜİK'in rakamlarıyla enflasyon düştü anlamına gelmiyor. Dolayısıyla enflasyon bizde maalesef dünyada farklı algılanıyor. Bu rakamları gözlüyor. Bir yerde yüzde onlarda, on ikilerde, bizde seksen üç. Demek ki hakikaten doğru. Diğer taraftan komik olan bir başka açıklama daha var.
Evet.
Sayın Mehmet Muş'un açıklaması. O daha da komik. Son birkaç yılı çıkarırsanız Türkiye'nin enflasyonu sekiz virgül dokuz.
Gerçekten komik.
Ne yapacağız? Son birkaç yılı hayatımızdan silecek miyiz? Yani nasıl bir yaklaşımdır, nasıl ekonomik yaklaşımdır ya da ekonominin herhangi bir dalından sorumlu nasıl bakanlık açıklaması, ben bunu anlamadım. Hangi mantığa dayalı anlamadım. Burada Türkiye'deki kritik nokta, en önemli kritik nokta şu. Merkez Bankası'nın altın rezervleri artıyor. Merkez Bankası ciddi anlamda altın ithal ediyor. Bak bu çok önemli.
Evet.
Bir e, şeye e, evriliyor iş. Diğer taraftan yarın başlayacak olan e, sıkı, yeni sıkılaştırma tedbirleri.
B D D K'nın aldığı karar.
Evet.
Evet.
Şimdi o çok ciddi sıkıntı demek. Bir taraftan sanayi finanse ettim diyorsun. Bir taraftan ekonomi ithalata bağlı. Bir taraftan şirket, şirketlere diyorsun ki sen döviz bulundurma abi. Bulundurun döviz eskiden on beş milyon T L'lik döviz bulundurabiliyordun. Şimdi diyor ki yok diyor ya ben ondan vazgeçtim. E ben ondan vazgeçtim diyorsun. Şimdi on milyon T L bulundurabilirsin. Ya da diyorsun daha büyük bir şirketse aktif büyüklüğü veya ciron hangisi büyükse onun yüzde onu kadar döviz bulundurabiliyordun. Onu diyorsun yüzde beşe indirdim. Bu daha da büyük sıkıntı. Şimdi şirketler ne yapacak? yüzde seksen bir buçuk ithalata bağımlı çalışırken sen diyorsun ki yok ya sen ciron diyorsun yüzde beşi kadar tut. İyi de ithalatını karşılayamıyor adam ne yapacak o zaman? Gel diyorsun kuru ben belirleyeceğim.
Evet.
Benim belirlediğim kurdan sen ithalat yapacaksın diyorsun. Bir de alış satış arasındaki fark var. Onu da diyorsun sinene zarar olarak çek. O da enflasyonu artırıyor. E peki nasıl olacak o zaman? Burada Bu kritik nokta, bu dövizle beraber, yani seçimlere kadar, ben tahmin etmiyorum ama seçimlere kadar Şenol Bulmuşçu bugün çok güzel yazmış. Ee, seçimlere kadar kuru baskılamaya çalışıyorlar. Faizle baskılıyorsun. Baskıladığın zaman ne oluyor? Senin mevzu e, parası olanlara, bankalara parası olanlara ya da kuru korumalara yatanlara ve faizi sürekli düşürüyorsun. Onların elde edeceği geliri sürekli düşürüyorsun. O zaman kuru korumalardan bir buçuk trilyon T L para var. Yani yaklaşık seksen küsür milyar dolar bir para var. E bu para bu getiriye razı olacak mı? Olmayacak. Şu anki on beş küsürlerde bu getiri. E, bir süre sonra şimdi faizi düşürdün. Daha da aşağı gelecek. Kuru daha da baskılaman gerekiyor. İşte buradaki para eğer kuru korumalı mevduattan giderse adam zarar ediyor çünkü yani. Şu an kuru korumalı mevduata para yatıran enflasyon karşısında zarar ediyor. Bunu
Ama Bayram Bey, bir taraftan da B D D K'nın bu kararıyla, yani özellikle bu şirketlerin e, kredi almasını zorlaştırdığı için B D D K'nın bu kararının e, bu etkiyle dövizden çıkıp e, kur korumalıya geçiş de bekleniyor. O zaman
Şimdi kuru korumalıya şirketlerden geçer ama vatandaş çekerse ne yaparsın? Çünkü bu paranın büyük bir kısmı vatandaşın, şirketlerin değil.
evet.
İki, şirketleri iki yönlü sıkıştırıyorsun.
Ben mecbur olduğu için yapıyorlar, evet.
Bu da senin büyümeni düşürecektir. Bakın bu da senin büyümeni düşürecektir. Diyorsun ki adama ya ithalat yapma.
Hı hı. Evet.
Eğer ithalat yapacaksan ben sana söyleyeyim, kur şey vermem, kredi vermem diyorsun. Şirketleri kıskaca almışsın. Kıskaca aldığın zaman şirket ne yapacak? Birini tercih edecek. Ya T L kredisi kullanmayacak. Kullanmaya ihtiyacı var. Bir taraftan da ithalata ihtiyacı var. Şimdi baskıladığın zaman bu bir yerde patlar. Anlatabiliyor muyum? Şirkette bir yerde bir tercih yapması lazım. Şimdi dövizini bozdurursa zarar ediyor ve döviz de lazım. Sen de faturanı getir, ben sana fatura karşı döviz satarım diyor.
Evet.
Artık o piyasayı miyasayı yok ettim diyor. Sen bana diyor faturanı getireceksin, ben sana onun karşı ödeme yapacağım diyorsun. E diğer taraftan adamın enflasyon karşısında sermayesi eriyor sürekli şirketlerin. E şirketler küçülmeye başlıyor. İşte bu Türkiye için sıkıntı. Bunu iyi hesaplanmıyor. O zaman ya kuru salacaksın ya büyümekten vazgeçeceksin. Hadi bakalım işte.
Geçmiyorlar. Bakalım ne olacak.
Dolayısıyla şimdi bazı şeyler iyi hesaplanmıyor. İyi hesaplanmadığı için de sıkıntı yaratıyor. Çok ciddi sıkıntılar yaratıyor.
Evet.
Maalesef bu da önümüzdeki dönemde bir tercih yapıyor. Kuru baskılayabilirler mi? Baskılayabilirler. Şirketlere daha fazla biz size şey veriyoruz derler. Yani e, baz faiz yüzde on buçuk ama bunu da düşüreceğiz şimdi dokuza. Bir buçuk puan daha ineceğiz. dokuza düşüreceğiz. Bunun karşı ben sana yedi buçuktan şey veriyorum. E, kredi veriyorum.
Evet.
Aradaki farkı buradan kapat diyecek. Ama o ona yetmiyor. Çünkü adamın ithalat yapması lazım. Döviz lazım. Firmada döviz lazım. Çünkü sonuçta yaptığın ithal, ithalatın yüzde seksen bir buçuk, yüzde seksen bir de, hadi bir buçuk daha sildim, yüzde seksen de yarı mamul ve sanayi ara malı veya ham madde.
Evet.
Adam nasıl alacak? Diyorsun ki ekonomi ben kontrol, her şeyi kontrol edeceğim. O zaman liberal sistemden çıktı demek. O zaman bir yerde patlar. İşte o patlama ne zaman olur? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz ama seçime kadar bunu baskılamaya çalışıyorlar. Becerebilirler mi? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bu net hata nokta bunu sürekli baskılamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde göreceğiz bunu ne kadar olacak olmadığını. Ama ben çok uzun vadede tutabilecekleri kanısında değilim bu şekilde. Sayın Bakan yeni tedbirler kur korumalı mevduata benzer başka bir oyun da e, oynayacağım diyor. Ya da öyle bir uygulama, yeni bir yöntem daha getireceğiz. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kuru ne kadar baskılayacaklar ama sonuçta dışarıda Amerikan doları faizi arttığı zaman otomatik olarak kura yansıyacak zaten.
Evet.
Dolayısıyla burada Türkiye döviz harcama dışında hiçbir şey yapmış olmayacak. Çünkü bunu iki bin on yediden beri deniyorsunuz. iki bin on yediden beri bu tutmuyor. Döviz satarak, dövizi baskılayarak tutmuyor. Sonuçta şişiyor şişiyor balon bir yerde patlar. Ne zaman patlar? Seçimden önce mi patlar, sonra mı patlar? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bakalım yeni uygulamaları e, ne kadar piyasayı tutacak? Artı F E D faizi ne olacak? Bana sorarsanız F E D faizi mantık olarak, ekonomik mantık olarak faizini minimum yetmiş beş baz puan arttırması gerekiyor. Ama artırır mı? Bunu e, ayın üçünde göreceğiz. Üçünde açıklayacaklar bildiğim kadarıyla kararlarını. Bunu göreceğiz ama.
Üçünde galiba, evet.
Evet. Bir de bunun üzerine bizim ayın üçünde enflasyon rakamımız açıklanacak.
Evet.
Orada onu da göreceğiz. Ne kadar inandırıcı, ne kadar değil. Dolayısıyla şu an e, herkesin kafası karışık. Bir dünyanın kafası Fed'in kararıyla ilgili karışık. Ama tansiyon yüksek dışarıda. Dolar yükselmeye başladı. Tekrar bugün itibariyle tansiyon biraz daha yüksek. Özellikle Goldman Sachs'tan dolayı e, biraz daha yüksek.
Hı hı.
Bunun yansıması var. Ama net to net de evet yetmiş beş baz artacak, artacağız demiyorum. Bunu destekleme başka veri var. Avrupa Birliği Merkez Bankası'nda minimum önümüzdeki toplantıda elli ve yetmiş beş baz puan faiz artıracağız diyor. Fed bunu da görecektir.
Evet.
Çünkü fa- halkın fakirleşmesini istemeyecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Fed'in yetmiş beş baz puan altında faiz artırması pek mümkün değil. Ve bu da içeride de dışarıda da doların tansiyonunu biraz yükseltecek gibi görünüyor. Ama burada Merkez Bankası'nın altın ithalatı yapması bu enteresan bir şey.
Peki, e, aslında süremizi de açtık ama altın ithalatı diye üstüne e, basa basa aynı cümleyi kuruyorsunuz. Başta da söylemiştim, Şahap Kavcıoğlu e, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda uluslararası, e, ülkeler arası ticarette dolar yerine milli paraların kullanılmasını önerdi. E, Türkiye dahil bazı Asya ülkeleri dolar yerine yeni rezerv para sistemini kullanmaya başlayacak diyor. Bu da Şenol Babuşcu'nun bugünkü tweetinde vardı.
Evet.
E, peki rezerv para derken yani herhalde bu T L'den bahsedilmiyor rezerv para olarak.
Yok.
Asya ülkeleri var e, içinde. E, bir de sürekli siz altından bahsediyorsunuz. Gerçi altın fiyatları da e, haftaya yine yatay seyirle başladı. E, orada da altında da işler hani şu anda çok iyi değil ama herhalde önümüzdeki dönemde nasıl bir yol izleyecek? Hem altını hem de e, bu tweet'i değerlendirmenizi isterim.
Yeni dünyada zaten yeni rezerv para arayışı var. Ee, dediğim gibi Amerika'nın dolarının dünyadaki ticaretteki kullanım oranı düşüyor.
Hı hı.
Buna iyi bakmak lazım. Dolayısıyla Burada iki tane alternatif var. Ya yuan ya altın veya yuan ve altın.
Hı.
Yani uzak doğuya ticaret yaparsanız ve rezerv, bir rezerv para gerekiyor. Bu rezerv para da bunlardan birisi olacak ve ikisi beraber kullanılacak ama sonuçta bir yere endekslenmesi lazım. Yuan'ı ve Çin ekonomisine mi endekslenecek yoksa altına mı endekslenecek? Burada mantık altını gösteriyor. Milli paralarla aradaki değişimi, paraların değişim oranını e, altının gram fiyatı olarak görmek lazım.
Evet.
Merkez Bankası muhtemelen buna hazırlık yapıyor olabilir bu altın ithalatından dolayı. Buna hazırlık yapıyor olabilir. Yani ne kadar altın rezervi varsa onun üzerinden bir değerleme, paranda, paranın değeri, yani bin dokuz yüz yetmiş bir öncesinde olduğu gibi buna doğru kayıyor olabilir ama rezerv paranın ne olduğu tarif edilmemiş. Sayın Kavcıoğlu biraz havada kalmış konuşması. Bunun detayını detaylandırması lazım.
Evet.
Bu eğer böyle bir şey olursa, ben çok tahmin etmiyorum kısa vadede dediğim gibi. Ee, ama önümüzdeki iki sene içerisinde olabilir mi? Olabilir. Giderek e, Amerikan dolarının kullanımı düşer, altına endeksi para birimleriyle ticaret yapılabilir mi? Evet yapılabilir ama sonuçta Türk parası onlara kaçta değer kaybedecek?
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü senin ekonomi politikan yanlış.
Evet.
Sıkıntı burada. Denediğin politika bir senedir hatta beş senedir yürümüyor. Yani iki bin on birden bu yana ekonomimiz sürekli düşüyor, büyümesi düşüyor, dünya ticaretinden aldığı pay düşüyor, enflasyon sürekli artıyor, Türk lirası sürekli değer kaybediyor ve hala ben bunda ısrar edeceğim diyorsun. Israr ettikçe daha da çakılıyorsun ve bundan dönüş olmuyor. Önümüzdeki günlerde bu çakılma artacak gibi duruyor. Umarım büyümeyi düşürmez. Enflasyon ortamda ekonomi kurtaracak tek şey büyüme ama eğer bu büyümeyi de kaybedersek büyüme hızını, o zaman işimiz vahim.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün hafta biz yine burada olacağız sevgili izleyiciler. Kritik bir hafta dedik baştan da. Siz de bizimle birlikte olursanız bizi mutlu ediyorsunuz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.